Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen Shelby arabasını almaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Şimdi başlıyoruz. 1, 2, 3, bam. Aha. İyi uzi geldi. Ya vermedi ya. Onu da basayım dur. Tekliye de basayım. Bam. 1, 2, 3, bam. Oo!
Tekli de aldık.
Oy!
Tekli de aldık lan.
Ne?
Vallahi aldık.
Şans.
Evet. Şans.
Uy!
Geldi. İyi iyi, çok güzel oldu bu.
Uy! Baba.
Evet, tekli de aldık.
Mali abiye sürpriz olsun.
Sürpriz oldu.
Abo. Ağlayacağım lan şimdi.
Evet.
Bavulunu tekte çıkarmak şaka mı?
Yok, hem de bunda da yok ki bizde.
Obo. Obo mükemmel ya.
Aa, arkamızda.
Uy. Arkadaşlar bugün bu kadar da sonra görüşürüz. İyi seyirler.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atın, yorum atın.
Evet. Şans bu arkadaşlar, ne yapalım? Çıktı.